Abdullah İbni Ömer Hazretlerinden nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurmuştur. İnne hâzihil kulûb, şüphesiz ki şu kalpler tesdav kema yesdavul hadid, demirin paslandığı gibi paslanır. Efendimizin bu sözü üzerine sahabeler derler ki, Ya Resulallah ma cilauha, ey Allah'ın Resulü, bu kalplerin cilası nedir? Bu soru üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurur. Tilavetul Kur'an ve zikrul mevt. Kur'an okumak ve ölümü hatırlamaktır. Sevgili kardeşlerim, şimdi anladınız mı Allah'ı zikrettiğimizde kalplerimiz niçin titremiyor? Günah işlediğimizde kalplerimiz niçin korkmuyor? Cenneti işittiğinde niçin heyecanlanmıyor? Cehennemi işittiğinde niçin endişelenmiyor? Bunlar olmuyor çünkü kalplerimiz demirin paslandığı gibi paslanmış. Hislerini yitirmiş. O halde gelin kalplerimize Kur'an'ı okuma ve ölümü hatırlama cilasını vuralım. Bu cilayla kalplerimizin pasını silelim, parlatalım. Ya Rab, bizleri Kur'an'ı okuma, onu anlama ve onunla amel etme nimetiyle şereflendir. Bizleri Kur'an ehlinden eyle. Kur'an'ın ve ölümü tefekkürün cilasıyla kalplerimizin pasını sil. Amin.